E fidancım nokta com online fide fidan tohum satış mağazası.
Merhabalar, ben E fidancim nokta com'dan Sabit. Sizlere bu videomuzda şeker armudu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ee, şeker armudu adından da anlaşıldığı gibi e, meyvesi çok tatlı, sulu, gevrek, orta yerlikte bir meyve yapısına sahiptir. Ee, şeker armudu ılıman iklim bölgeleri hariç Türkiye'nin her yerinde rahatlıkla yetiştirilebilir. Yani sıfırın sıcaklık derecesinin sıfırın altına düşmediği yerlerde rahatlıkla yetiştirebiliriz. Ee, şeker armudunun fidanı tüplü olarak yılın on iki ayı dikilebilmektedir. Açık kök olarak ise on birinci ay ile dördüncü ayın ikinci haftasına kadar açık kök olarak dikimini gerçekleştirebiliriz. Ee, şeker armudu fidanının fidanı klasik, yarı bodur ve tam bodur olmak üzere üç ayrı anaç üzerine aşı yapılarak çoğaltılmaktadır. Ee, klasik olarak dikim yapacağımız zaman dikim mesafesini sıra arası beş metre, sıra üzeri beş metre yapabiliriz. Yarı bodur olarak dikim yaptığımız zaman sıra arası beş metre, sıra üzeri üç metre olarak yapılabilir. Tam bodur, <clears throat> tam bodur olarak yapıldığı zaman sıra arası dört metre, sıra üzeri iki metre olarak dikimini gerçekleştirebiliriz. Ee, hobi amaçlı diken vatandaşlarımız için biz yarı bodur ve tam bodur olarak dikim yapmalarını tavsiye etmekteyiz. Ee, bundaki amaç e, bodur olarak dikim yaptıkları zaman e, hem bakım işlemleri daha kolay olur hem de e, kaliteli ve standart e, meyve toplayabilirler. E, bir diğer dikkat etmemiz gereken husustan biri de önemli özelliklerden birisi de tepe kesimidir. E, sağlıklı bir tepe kesimi yapılabilmesi için aşı noktasından, yani şu görmüş olduğunuz noktada itibaren yukarıya doğru altmış ila doksan santim civarından tepe kesimini yapmamız gerekir ve <clears throat> tepe kesimi yaptığımız noktadan ağacımız tacını oluşturacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bu armut fidanı tacını oluşturmuş sağlıklı bir armut fidanı. Şu göstermiş olduğum kısım tepe kesimi yapılan kısımdır. Buradan fidanımız yan dallarını oluşturarak tacını meydana getirmiş.
Aşı noktasını gösterelim Sabit Hocam.
Aşı noktası şu görmüş olduğunuz kısım. Aşağı kısmı anaç kısmı.
Hı hı.
Biraz önce bahsettiğimiz anaçta klasik yarı bodur ve tam bodur. Anaç kısmı üst taraf aşı kısmıdır.
Yani fidanın e, yani klasik yapan, yarı bodur yapan veya tam bodur yapan o aşının altındaki kısım.
Kısımdır, evet.
Hı hı.
Biz e, Klasik olarak klasiğe aşı yaptığımızda yani çeşidinde bir farklılık olmaz.
Anladım. Yani kök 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 sistemi.
Olay anaç noktası. Evet, kök sistemiyle alakalı bir durumdur.
Evet.
Ee, şeker armut fidanını ve diğer fide, fidan ve tohum siparişlerinizi e fidancim nokta com üzerinden kredi kartı, B K M Express, havale ve kartla ödeme gibi yöntemleri kullanarak siparişlerinizi verebilirsiniz.
E fidancım nokta com online fide fidan.